FNAF'ın popülerleşmesinin ardından bir de bunun üzerine hayran yapımı oyunlar çıkmaya başlamıştı. Sizi Disneyland'in terk edilmiş bir bölümünde gece vardiyasında çalışan bir bekçi olmaya sürükleyen Five Nights at Treasure Island, ilerleyen yıllarda çıkan ve sizi eski restoranlardan birinde çalıştıran Those Nights at Fredbear's, The Joy of Creation ve Dormitabis, FNAF franchise'ı için insanın karşısına çıkarılabilecek en iyi örnekler. Ama bir tane hayran oyunu, işte o oyun sizin aklınızı sorgulamanıza neden olabilir. Belki azıcık psikolojiden haberi olan birisi tarafından birazcık hayal gücü ve birazcık korkunç atmosferle, ürkütücü bir hikaye ile tasarlanan bir oyun. Hodek bugün size Five Nights at Candy's'den bahsetmek istiyor. Yıl 2015. Emil Macko isminde bir eleman bilgisayarında Blender uygulamasıyla uğraşıyor. Five Nights at Freddy's'te olan animatroniklere benzeyen karakterler modelliyor ve Candy the Cat isimli karakteri insanlara göstermeye karar veriyor. Karakteri bazılarının animasyon yaptığı SFM uygulamasına, oynadığı Garry's Mod oyununa yükledikten sonra YouTube'da bir patlama gerçekleşiyor ve Emil Macko Blender videolarıyla tanınınca insanlar artık Macko'yu ciddiye almaya başlıyor. Macko da yerinde durmayacak tabi. Hemen bundan kısa süre sonra Candy the Cat, Cindy the Cat ve Penguin animatroniklerinin olduğu Five Nights at Candy's oyunu yapımı aşamasına giriyor. Ama nasıl Candy's beni bu kadar korkutuyor? Bu oyunun ardındaki hikaye ne? Peki bugün bahsetmek istediğim oyun ne olacak? Serinin 3. oyunu Five Nights at Candy's 3. Ona ne demeli? Diğer karakterler olan Çakma Puppet, Çakma Fredbear ve Bunny olan Rat ve Cat, onlar bu hikayeye ve ürkütücü konsepte nasıl uyacak? Benimle birlikte bir yolculuğa çıkın ve Candy's 3'ün hikayesini beraber çözelim. Neden bu oyunun bu kadar korkunç olduğunu beraber anlayalım. Eğer Five Nights at Candy's 3'ü oynamak isterseniz şununla karşılaşacaksınız aslında. Cutscene ardından bir menüyle ve ilk gecemizi oynamak istediğimizde ufak bir giriş bölümüyle karşılaşacağız. Ekranda beliren iki karakterin çizimi de dikkatimizi çekmiyor değil. Fakat yazılardan anlaşıldığı üzere Mary isimli bir kızın kardeşine bir robot bir şey yapmış ve Mary bir olayın olduğu gün babasından tiyatroda ayrılmış. Tiyatro. Bu Mary denen kızın bir psikiyatristle görüştüğünü de anlayabilirsiniz siz de. Sonrasında bir mini oyuna atlıyoruz. Mini oyundaki manzaradan anlaşıldığı kadarıyla küçük bir kızı oynuyoruz. Bu kızın bir de yanında duran kağıttan bir kedisi var. Bir origami kedisi. Bu origami kedisi bize geceleri uyumanın bir yolundan bahsediyor. Şu andaysa Kız bir rüya içinde. Kız kendi bilinçaltı içerisinde kendi eski evinde oturuyor. Eski evindeyken uyuyamazmış. Bunun için babası ona bir kaset çalar bırakmış ve her gece o kaset çaları dinleyerek uyumamız gerekiyor. Karanlık bir patikada canavarlardan uzak kalarak kaset çaları buluyoruz. Kaset çalar bulunduğunda yatağa girebilir ve ilk gecemize başlayabiliriz. Sahne kafanızı karıştırdıysa açıklama yapalım. Bu serinin ana karakteri Mary isimli bir kız. Eski oyunlardan da oyuncuların anlayabileceği kadarıyla Mary geçmişte Rat ve Cat'in Tiyatrosu adlı bir restoranda bir kazaya şahit olmuş. Bu kazada iki çalışan Rat ve Cat kostümlerinde ölmüş. Kostümler yenilenmiş ve yeni açılan tiyatroda robota çevrilen kostümlerden birisi Mary'nin kardeşine zarar vermiş. Mary de bundan sonra zaten psikolojik terapiler almaya ve her gece uyuduğu zaman bilinçaltıyla yüzleşmeye başlamış. Burası da Mary'nin bilinçaltı. Bilinçaltında aynı zamanda eski odasının tam görünümü de var ve bu odada geçirdiği gece içerisinde bir canavarla savaşmak zorunda. Bu canavarın adı Monster Rat. Yani Mary'nin eskiden tiyatroda izlediği kostümlerden birinin canavar hali, kabus hali. Rat'le ilk gecenizde dikkatli olmanız gerekiyor. Kaset çaları her noktada aktif etmeniz, tıkırtılara dikkat edip Rat odanıza gelirse yüzüne ışık tutup onu sizden uzaklaştırmanız ve rahat uyumayı beklemeniz lazım. Aksi takdirde canavarlar sizi yenecektir. Her gece sonrasında Mary başka bir anıda uyanıyor. Saatin 6'ya varmasının ardından Mary, Rat ve Cat'in tiyatrosunda gözlerini tekrar açıyor. Eski halinde hatırlıyor kendisini ve oraya gittiği ilk günü hatırlıyor. Babasının oraya götürdüğü ilk günü. İki çalışan Rat ve Cat'in kostümlerine sahipti. Her gün çocuklarla oyun oynuyorlar ve günün geri kalanını kutlama yaparak ve tiyatro oyunu oynayarak geçiriyorlar. Mary ilk gününde Rat'le saklambaç oynadıktan sonra bir sonraki gecenin ardından Cat karakteriyle karşılaşıp onunla saklambaç oynar. Her gece mücadele ettiğimiz canavarlar bir sonraki gün restoranda karşılaşacağımız karakterleri temsil ediyor. Bir sonraki mini oyunda Candy's'in gizemli dünyasına atılmaya başlıyoruz. Puppeteer adında bir karakter görüyoruz. Yüzü beyaz boyalı, bir palyaço gibi. Daha doğrusu bir pandomimci gibi. Mavi ressam şapkası var. Tuhaf bir tuluma sahip. Bu karakter bir kuklacı. Doğal olarak elinde bir kukla olmalı. Bu kukla da eski oyunlardan bildiğiniz Vinny aslında. İlerleyen günlerde, dördüncü günde Mary'nin tekrar Cat karakteriyle saklambaç oynaması işleniyor. Ama her şey 5. günde mahvoluyor. Mary'nin tiyatroya gittiği her gün farklı bir oyun sergilenmişti. 5 günlük kutlama serüveni gibi bir şey bu. Her gün yeni gösteri. Ve son gün Cat ve Rat'in gerçek isimleri çocuklar tarafından öğrenilecekti. Tüm çocukların heyecanlı olduğu o gün Rat karakteri aynı diğer günlerde yaptığı gibi bir sürü çocukla saklambaç oynarken Mary tekrar Rat tarafından kovalanır. Ve kendisi Cat kostümlü adamın açıkta bıraktığı kulis odasına girer. Odadaki cansız Winnie'yi, oyunların yazılı olduğu kağıtları gördüğünde ise hiçbir şeyin aslında sandığı gibi olmadığını, aslında bütün bu gösterinin ve sihirli dünyanın yetişkinler tarafından onların eğlenmesi için yapıldığını fark ediyor.
Kulis odasındaki bir dolaba saklanıyor. İşte korkunç olaylar burada başlıyor. Psikiyatristin her gün daha da onu güçlendirmesi, ona daha da destek vermesi sonucu Mary sonunda yaşanan sözde kazayı ve neden korktuğunu hatırlıyor. Rat kostümlü adam Mary'yi gördüğü için içeriye girdiğinde onun peşinden kuklacı karakter Puppeteer da içeriye hopluyor. Puppeteer Rat'in fazla alkol aldığını öğrendiği için gösteriyi iptal etmek istiyor. Fakat işin aslı Puppeteer'ın Rat'te olan oyunculuk diplomasını kıskanması. Rat bununla alakalı sitem etse de Puppeteer asla dinlemeyecektir. İkisi arasında bir kavga çıkacak. Puppeteer Rat'i itiyor ve Cat içeri girip Puppeteer'ı durdurmaya çalışıyor. Polisi aramak istiyor ama nafile. Puppeteer oyunculuk kariyerinin çöpe gidebileceğinden emin. Bunu yapamaz. Kimsenin onu görmesine izin veremez. Başarıya giden her yol mübahtı onun için. Ellerini Cat'in boynuna doluyor. Kostümü bastırdıkça nefessiz kalıp kafası uyuşmaya başlayacak. Gözleri kapanıyor. Yere yığılıyor. Oyunculuk diplomasını kuklacımız alıyor. Polisi kendisi arıyor. İki çalışanın da kavga ettiğini ve bir kaza olduğunu söylüyor. Son geceyi sizlere anlatmadan önce düşüncelerimi sıralayayım diyorum. Bir kere şunu söylemek şart. Her geçen gün Mary çok büyüyor. Yani Five Nights at Candy's sadece bir hayalet hikayesi değil. Çocukluğun kirlenmesini anlatan bir hikaye bu. Hikayenin başlarında Mary sadece saklambaç oynuyor bazı karakterlerle. Oyun ilerledikçe ve Mary'nin bilinçaltı daha da açığa çıkmaya başladıkça Mary, Winnie'nin, fare ve kedinin, kuklacının normal insanlardan farksız olduklarını kavruyor. Mary geçmişini böyle hatırlarken öte yandan bir de geceler var. Mary'nin geçirdiği bu gecelerin hepsi sahte çocukluğunun bitmesi ve gerçeklerle yüzleşmekle alakalı. Ve kuklacı hepsini öldürdüğünde Mary kıskançlığın ve dünyanın nasıl bir yer olduğunu anlıyor. Hayal ettikleri gibi değil dünya. Ertesi gece oynayacağınız oyun siz ve canavar Winnie arasında. Hepsini öldüren Winnie'yi yenerseniz de hem bu canavarların ruhlarından özgür kalıyorsunuz hem de psikiyatristinize gerçekte ne olduğunu ve işin aslının bir kaza olmadığını, Rat ve Cat'in cinayeti olduğunu anlatıyorsunuz. Tüm şüphelere rağmen polis kayıtlarına bir kaza olarak geçse de gerçek bu değil. Çünkü artık polisin bir şahidi var. Yaşadığımız travma ardından sessiz kalmamız gayet büyük bir psikolojik sorun aslında. Ve kuklacı o asla yakalanmamış. Hatta arkadaşının diplomasıyla film çekimlerine bile gitmiş. Puppeteer'ın yarattığı bu tiyatronun nasıl döküldüğü metaforu aşılanmak istiyor bizlere. Bu oyunu bu kadar korkutucu ve derin kılan da bu. Ki bence çoğu FNAF oyunundan kat kat daha iyi.
FNAF'ı hatmettiğim zamanlardan kalma bazı düşüncelerim vardı Candy's serisi üzerine. Ve Candy's serisi beni mahvetmişti ilk oynadığımda. Küçücük çocuktum ben ama şu anki halimden gayet memnunum. Öyle karanlık ve size öyle rahatsız edici nostaljik bir hissiyat veriyor ki tekrar baktığınızda anlatamam. Çünkü buradan anladığınız şey sadece ölü çalışanların, idam edilen kuklacının, mahvolmuş Mary Schmidt'in hayatının bitişi değil. Burada anladığınız şey tiyatronun bir noktada bitmesi gerektiği. Aynı Rat ve Cat'in tiyatrosunun bitimi gibi. Fakat dünyanın her ne kadar karanlık olduğunu ve çocuk aklınızın gittiğini kabul etseniz bile şunu hatırlamakta her zaman fayda olacaktır diyor bize Five Nights at Candy's. Bütün dünya bir sahnedir.